Selam dostlar, Teknokul'dan Deniz ben. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir ürünle karşınızdayım. Ulanzi'nin arkadaşlar YouTuber'lar için veya direkt profesyonel çekim yapanlar için çok güzel bir ışığını buldum. Bunu kendimiz için almıştık fakat almışken de bir video çekelim dedik dostlar. İlk önce kutusundan başlamak gerekirse dostlar hızlı bir şekilde şöyle bir arkasını döndürmek istiyorum. Yanını yorasını döndüreyim ki ne var ne yok bir bilgisi var mı bunları size aktarmak için. Evet, arka tarafında bir bilgi yeri var dostlar. kırk wattlık bir gücü varmış dostlar ve altı yüz lümenlikte bir ışık gücü varmış dostlar. Full güçte bir buçuk saat giderken ışığın seviyesini en düşüğe aldığımızda da beş saat kadar gidebiliyor dostlarım. Ve ortalama full şarjda üç saatte şarj oluyor. İsterseniz hızlı bir şekilde kutumuzu açalım dostlar. Direkt hatta sizlere göstermek için bu şekilde açacağım. Kutu içerisinde neler olup olmadığını sizlerle birlikte göreceğim dostlar ben de. Evet, bir adet ayaklığımız yani tripodumuz çıkıyor. Daha sonrasında ise dostlar ışığımız ve ışığımızın önünde, daha doğrusu airsoft tarzı yaratmak için bir adet e, sünger, daha doğrusu plastik bir şey çıkıyor dostlar. Evet, kutumuzda daha farklı bir şey yok. Burada bir adet kullanım kılavuzu var. Hızlı bir şekilde onu da çıkaralım. Evet, beyazda bir kullanım kılavuzumuz var dostlar. Fakat kullanım kılavuzunu kim okur? Ben okumam. Evet, direkt ışığımızı açamıyorum çünkü gerçekten güçlü olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ya da bu tarafa doğru açayım ki zaten sizler de gücünü göreceksinizdir. Evet, arkasında arkadaşlar bir adet ekranı var ve ışığımız açıldı. Buradan e, gücünü bir ayarlamak istiyorum. Bir dakika dostlar. Evet, ters tutuyormuşum. Bir dakika. E, ayrıca iki adet renk modumuz var dostlar. Hızlı bir şekilde mesela buradan sarı bir rengi alabiliyorum. Sıcak bir renk yapabiliyorum arkadaşlar. Ayrıca direkt buradan aynı şekilde C C T tarafını çevirerek de dostlar beyaz bir renk yapabiliyorum. Daha sonrasında dostlar aynı yerde dim yazan yeri de arttırarak ışık seviyesini arttırabilirsiniz ve gerçekten şu an kameradan çok fazla belli oluyor mu bilmiyorum. Yüzüme çevirmek de istemiyorum dostlar. Sonra gözlerim fena bir şekilde kamışıyor. Dim kısmından da arkadaşlar dediğim gibi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şu anda düşürdüğümde bakın tamamen düşürdüğümde kapanıyor. Çok az bir şey arttıracağım. Çok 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 az bir şey arttıracağım ve evet ışığımız geldi. Sonrasında arttırdığımda da çok güçlü gerçekten ve evet fena bir ısı da salıyor. Bu niye bu kadar ısınıyor bilmiyorum ama cidden fena bir şekilde ısı da salıyor dostlar. Ben buradan baktığım için gözüm gene kamıştı. Fakat e, bunun nasıl tam olarak kullanıldığını bilmiyorum. Hatta ben buna bak. Evet dostlar, ışığımızın üst tarafını kurdum fakat burada farklı mod seçenekleri de varmış. Bakın üzerine C C T'nin üzerine bir kere tıkladığımızda dostlar buradan nasıl yanacağını seçebiliyoruz dostlar. Yanıp sönmeli bir renk seçeneğimiz daha var dostlar. Ve sonrasında televizyon adında bir modumuz daha var dostlar. Bu televizyondan hemen hızlı bir şekilde çıkalım. Biz tamamen kendimizinkini ayarlayalım ve yüzde yüz alalım. Sizler de bu şekilde kullanarak dostlar hızlı bir şekilde videolarınızı çekebilir veya profesyonel kayıtlar alabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde bir tripodunu da açmak istiyorum bu ürünün. Hızlı bir şekilde bir tripodunu da açalım ve nasıl bağlanıyormuş ona bir bakalım.
Evet, tripodumuz üçgen bir şekilde açılabiliyor ve Ve evet dostlar, siz çok fazla masamı göremiyorsunuz. Tripodları sağlam bir şekilde tutuyor. Çok da kırılmasına zaten şey vermiyorum. Ürün linkini arkadaşlar aşağıya koyacağım. Haberiniz olsun. Sizler de beğenirseniz gidip alabilirsiniz. Fiyatı şu anda bizim aldığımız zamanda beş bin T L'ydi. Daha yeni aldık daha doğrusu. Şu anki fiyatı ne kadardır bilemiyorum. Sizler de inceleyerek arkadaşlar satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.